Selamlar. Oyun odamızı upgrade ediyoruz. Part 1 ile sizlerleyiz. Mevcut oyun odamıza sığamayıp sürekli çarpıştığımız için büyük olan odaya geçmeye karar verdik. Önce monitörleri ve masaları yeni odamıza taşıyıp kurulumlarını yapıyoruz. Rafı yanlışlıkla biraz uzun almışım ama yapacak bir şey yok. Delmeye başlıyoruz. Etraf kirlenmesin, bir de onunla uğraşmayalım diye şöyle bir çözüm bulduk. Rafı monteleyip sağlamlığını da test ettikten sonra monitörün arkasını ışıklandırmaya geçiyoruz. Ardından rafın üzerine ışıklandırmayı yapıp dekore ettikten sonra Rofth'tan gelen star parçamız olan oyuncu koltuğunu kurmaya başlıyoruz. Montajını yapmak üzere bütün parçaları tek tek çıkartıyoruz. Bu arada koltuk bayağı büyük. Kutunun içine Alper bile sığıyor, o derece yani. Şarjlı makine olsa kesinlikle daha rahat kurulur, aklınızda olsun. Home office çalıştığım için sandalyemin rahat ve terletmiyor olması benim için çok önemliydi. Zaten Rofth'un oyuncu koltukları da bu amaca hizmet ediyor tam olarak. Sandalyenin rengine de kumaşına da biz bayıldık. Artık yayınlarda bize Rofth'un bu oyuncu koltuğu eşlik edecek. Odanın son hali bu şekilde oldu. Sonraki setup videosunda Alper'in tarafını geliştireceğiz. Kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.